Yeni bir videodan herkese selamlar güzel insanlar. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Star Wars serisinin ikinci etkinliği bildiğiniz üzere çılgın bir seri ve ben bu, bu e, serinin ilk videosunu çekmiştim. Bu ilk geldiğinde Star Wars. Şimdi ikinci videosunu çekiyorum ve bu, bu videoda Alucard'ı kapatıyoruz kardeşim. Alalım Alucard'ımızı, koyalım cebimize Obi-Wan Kenobi'mizi ve gidelim bir tane Alucard videosu çekelim.
Okay.
Ee, şimdi bakıyoruz. iki yüz seksen bir adet coin'imiz var, ticket'ımız var artık siz ne dersiniz bilmiyorum. Şu ödüller kısmına bir girelim. Alucard'ın kostümü, Granger'ın kostümü vesaire vesaire. Şimdi takas mağazasında bir şey bakacağım. yedi yüz tane lazım değil mi bundan? Yok mu bundan iki tane alıp bir tanesini çekilişle size vermem? Var mı böyle bir şey?
Hey, bro. What? Oh my God!
<laughs> Neyse bir bakalım şimdi, bir çevirelim de. Ee, bir yeni yıl çekilişi düzenleyeceğim Instagram'da. Ee, yeni yıla özel bir çekiliş, güzel bir çekiliş düzenleyeceğim. Kısa süreli olacak, dört günlük. Bugün başlatacağım. Instagram'a gidip o çekilişe katılmayı lütfen unutmayın. Güzel hediyeler, güzel ödüller vereceğim sizlere. Şimdi geçen videoda da birileri tilt olmuş. Şu yedi yüzlüğü çevirmedim diye, indirimden faydalanmayıp gidip tek tek çevirdim diye.
Motherfucker.
Arkadaşlar o video gösterme amacıylaydı. Tek çevirdiğiniz zaman ne çıkıyor, onlu çevirdiğiniz zaman ne çıkıyor, bunları göstermek istedim sizlere. Bu arada herhangi bir sponsorum falan yok yani. Har vurup harman savuruyormuş gibi gözüküyor olabilirim ama amacım size göstermek yani bunları. Ne çevirdiğiniz zaman ne çıkıyor. Şimdi gideceğiz. Direkt Alucard'a yürüyeceğiz. Şimdi bir tane ellilik indirimimiz varmış. Gidelim bunu bir değerlendirelim. Alalım abi. Şunu bir alalım. Bir tane tekli çevirelim. Gel kardeşim şuradan güzel bir şey. on sekiz tane verdi. Acayip fazla verdi. Baya baya iyi. Şimdi iki yüz doksan dokuz tane coin'imiz var. Ben coin diyeceğim bunlara. Ee, bir tane onlu çevirelim. Geçen Star Wars etkinliğinde çok güzel epik kostümler almıştım. Artık bu etkinlikte de nasip olsun inşallah. Başlıyorum. Yapıştırdım bir tane onlu. Tıks. Güzel şeyler gelsin. Hadi bakalım. Ee, wow. beş yüz on yedi. Şu an beş yüz on yedi adet ticket'ım var abi. Nasıl bu kadar çok oldu? Tek çevirmede nasıl bu kadar aldım abi? Olan kostümler geldi diye mi? Bu ne? Karina'nın kostümü. Bu ne? Kagura'nın kiraz cadısı gelmiş. Onu da çevirmiş coin'e. E tamam. Çok güzel kardeşim. Benim işime gelir. E, bir tane daha onlu çevirelim. dokuz yüz elli elmas oluyor. E, yıldız üye olduğumuz için yüzde beşlik bir indirimimiz var. E, bir tane daha çevirelim onlu kardeşim. Arkadaş iki çevirmeye aldım ya. İki çevirme.
Sürekli olan kostümler geldi. Cloud'un can kurtaranı geldi. Ee, Alice'in ruh kadını geldi. Bence çok iyi kardeşim. <laughs> Gayet iyi yani. Daha ne isterim ki? Burayla alakalı başka yapmak istediğim bir şey yok zaten. Diğer tarafa geçip Granger'a yürüyeceğiz. Granger'ın kostümüne yürüyeceğiz. Takas mağazasına geliyorum. Ee, Obi-Wan Kenobi kostümünü e, yapıştıralım kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Tıks. Patlat kanka. <laughs> Alucard'ı da severiz. Küçük bir M S sıkıntısı var şu anda.
May the Force be with you.
May the force be with you. Bence gayet karizmatik ve güzel bir kostüm. Değişik yani. İşte bildiğin Obi-Wan bu. Star Wars serisinin hastası çoktur, seveni çoktur. Ben de de Ee, Star Wars'un seveni çoktur arkadaşlar. Ben de onlardan biriyim. Ee, çok güzel bir seridir. Çok güzel bir filmdir. Ee, şimdi buradan Granger bölümüne geçiyorum. Ee, normal ana sunucuya geçiyorum. Ana sunucuda da e, Granger kostümüne bir yürüyelim. Elmaslarımızı bir kullanalım. Artan elmasımla da bir çekiliş yapacağım. Bir çekiliş düzenleyeceğim. Bakalım şimdi ana sunucuya geçiyorum. Haydi orada görüşelim. Evet, tekrardan selamlar. Ee, ana sunucuya geçtim. V P N'i kapattık. Abi yine mi sen ya? Kardeşim çıkma karşıma ya. Sevmiyorum zaten seni. Şimdi ana sunucudayım. Burada zaten üç yüz seksen üç tane coin biriktirmiştim. Bir önceki videoma gidip görebilirsiniz. Ee, şimdi burada bir tane indirimlimi çevireceğim. Ardından da yedi yüzlüyü çevireceğim. Bakalım ne alacağız. İnşallah güzel şeyler gelir burada da. Ee, yani direkt Granger gelmese de olur. Az önce iki çevirmeye aldık. Çok iyi. Ee, direkt Granger gelmese de olur. Bir iki tane epic skin atsın ya. Bir şeyler atsın yani. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane çevirelim şöyle tekle. on altı verdi. Çok iyi abi. Güzel geliyor ya. Bence gayet güzel geliyor. Şimdi onlu çevirmemizi yapalım. Ee, patlat kardeşim bir tane yedi yüz elmaslık. Çok fazla vermedi bu sefer ama Karrie'nin şakacı kostümü geldi. Bu special kostümü müydü, epic kostümü müydü? İnanın bilmiyorum ama bende Karrie'nin bir tane var epic kostümü.
I've been waiting for too long.
Temel kostüm değildir bu ya. Bu güzel bir kostüm. Ee, Karrie geldi. Onun dışında da çok fazla bir şey vermemiş. yüz on beş tane de coin vermiş bize. E, hedefimizden dört yüz seksen altı coin uzaktayız. E, bir üç dört çevirme yap, üç çevirme yapacağız gibi. üç çevirmeye çıkar mı ki acaba bu ya? E, daha fazla elmas yüklemek istemiyorum açıkçası. Gerçi dört çevirmelik hakkım var. Neyse ya, deneyelim bakalım. Yürüyelim artık. Olduğu kadar. Yapıştır.
Abi çok güzel coin vardı bu sefer.
Hoot hoot.
yedi yüz küsura çıktık.
Horology is my craft. Diggy is my name.
Digi'nin takım yıldızı kostümü geldi. Gelsin. Kendisini hiç sevmem. Ne takımımda olmasını isterim ne rakipte olmasını isterim. Lanet bir karakter. Bruno'nun on numara kostümü geldi. Bu da temel kostümlerden diyebiliyorum. Gayet güzel kardeşim. Bayağı bir kostüm vardı bu çevirmede. Hem kostüm hem coin vardı bayağı bir. Şuraya bak. Lapu'nun kostümünü vermiş. İmparatorluk Savaşçısını vermiş. Rafaela'nın... Rafa değil mi bu? Bereket Tanrıçası. Aynen. Rafaela kostümünü vermiş. Onun dışında da yüz otuz sekiz tane coin vermiş. Abi çok iyi. Bence bayağı iyi çıkarttık burada. Ee, bence karlı ve bereketli bir çevirme oldu. Hemen bence iki çevirmeye çıkar diye düşünüyorum ama inşallah çıkar.
Okay.
Yapıştırıyorum kardeşim bir onu daha. Patlat babacan. Az verdi bu sefer. Sun'un Rock Yıldızı kostümü geldi. Sevdiğim bir kostümdür bu. Severiz kendisini. Tamam. Hanabi'nin temel kostümünü vermiş. Ee, onun dışında da yüz altı tane coin vermiş. Tamam. Ee, şimdi dokuz yüz elli, dokuz yüz elli, üç dokuz yüz. Yani benim elmasım yetmeyecek büyük bir ihtimalle. İki çevirmeye yetmiyor. Ee, şunu bir alalım. Neymişsin sen? yüz tane bilet. İhtiyacımız yok sana kardeşim. E, iki çevirmeye kesin alırım. E, ama tekli çevirmeye alacağımı zannetmiyorum. yüz seksen, yüz yetmiş iki tane coin vermez herhalde ya. O kadar şanslı değilimdir. Çevir babacığım bakayım be. dokuz yüz yirmi iki oldu. Tepede görüyorum ben.
I hope they're stronger than me.
Sun'un savaşçı budasını da verdi. E, Mobile Legends şey, şey diyor herhalde bize. Kardeşim Sun yeni main'in, artık Sun'u main'le ve oyna.
Oh, hell no!
Hilda'nın da Rockstar kostümü geldi galiba. Rock yıldızıydı değil mi bu?
Fight!
Aynen.
Fight for the ultimate answer.
Epic skin mi alıyor bu ya? Epic değildir herhalde ya bu. Special falandır. Gayet güzel. doksan dört tane de coin vermiş. Ee, tamam diyorum. Ee, dostlar burada videoyu çok kısa bir durdurup hemen küçük bir elmas takviyesi yapıp geri geliyorum. Geri geldim. Ee, iki yüz elli elmas yükledim. Geri geldim. Bir kere daha çevireceğim. Bu çevirmede artık inşallah çıkar. yetmiş sekiz coin hiçbir şey. Hatta coin'i versin, yanında da güzel bir tane kostüm versin. Hatta şuradan bir bakalım ödül havuzuna. Ne versin? Ne, ne verse mutlu olurum. Ee, bunlardan hangisine sevinirim ben? Saber'a sevinirim kardeşim. Ee, Saber gelse güzel olur. Zaten Cyclops'un bende Star Wars kostümü var. Ee, Alpha'ya hayır demem. Ee, Alice veya Kaja da olur. Alice, Kaja, Alpha. Ee, onun dışında Aldous da olabilir. Bilmiyorum ya. Versin artık bir şeyler. Hadi bakalım. Çevirdim kardeşim.
bin iki yüz yirmi beş. bin iki yüz yirmi beş coin ne? Nasıl bu kadar çok verebildi? Eudora'nın epic kostümü geldi çünkü. Epic kostümü çevirdi. bin iki yüz yirmi beş olduk. Wow. Bu çok verdi ya. Bu kadar çok beklemiyordum ben. Neredeyse biz kaçtık? dokuz yüz yirmi civarındaydık. üç yüz tane coin verdi arkadaşlar. Bu inanılmaz bir rakam ya. Bu ne kafayı yemiş bu. üç yüz coin diyorsun. Yani yüz yetmiş beş coin daha alsam ben ee, gidip bir tane epic skin kapatırım buradan istediğim. Neyse biz şimdi hedefimize ulaştık. E, Granger'ın Yıldız Şövalyesi kostümünü aldık. Gayet de güzel oldu. E, hemen şuradan takaslayalım. Artık bir Granger maçları da atmaya başlarız yavaştan. Kostüm çok güzel ya. Cidden çok güzel. Hayırlı olsun. Bir hayırlı olsununuzu alırım dostlar.
Welcome to the jungle.
Şahane. Welcome to the jungle. Jungle severiz. Tamam. Şimdi iki yüz yirmi beş coin'imiz kaldı burada. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim güzel insanlar. Ee, Instagram hesabımdan beni takip edin. Açıklamalar kısmına yazacağım. Takip etmeyenleriniz varsa eğer. Takip edin. Instagram'da bugün bir tane çekiliş başlatırım. Yeni yıl çekilişi olur bu. Bu çekilişte de e, güzel hediyeler vermeyi planlıyorum. En kötü Star Wars etkinliğinizde hani yani küçük hediyeler kısmında da mesela Star Wars etkinliğini tamamlamadıysanız hesabınıza girerim mesela. E, yüklerim. Oradaki görevleri tamamlarım. Çevirmeleri yaparım vesaire. Yani o olur. Onun dışında bir epic skin hediye edebilirim. Special skin hediye edebilirim. Ee, ne bileyim isim değiştirme kartları, yıldız üyelik vesaire. Bunların hepsinin seçeneğini sunarım size. Güzel bir çekiliş olur. Gelin şansınızı deneyin. Çam sakızı çoban armağanı yeni yıl çekilişi işte. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Granger kostümünü de aldık. Alucard'ın kostümünü de aldık. Ee, bu akşama bir Alucard gameplay videosu çeker kanala atarım. Ee, seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup e, videoya beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü siz beğeni attığınız zaman ve yorumlarda bulunduğunuz zaman bizim e, videolarımız ön plana çıkıyor ve bu sayede kanalımı daha fazla insanın görmesini sağlıyor. E, beni öne çıkarıyor. Kanalımın büyümesine destek olmuş olursunuz. Bir like, e, bir yorumu çok görmezseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle.
Okay.